Mozaik Müzesi'ndeyiz. Mozaik Müzesi iki bin on bir yılında açılmış bir müze. Ee, yaklaşık iki bin altı yüz metrekarelik mozaikleriyle dünyanın en güzel ve en özel mozaik müzelerinden bir tanesinin içerisindeyiz. Yaklaşık e, ortalama bir on beş yirmi dakika sürecek olan e, müze gezimizi arkadaşımla beraber e, yapacağız. E, ben sizlere bazı önemli parçaları, gerçi hepsi önemli, birbirinden önemli ama mesela dünyaca ünlü, e, ün yapmış olan Çingene Kızı mozaiğini, e, ondan sonra bir eşi benzeri olmayan çok özel bir e, yapı olan, bronzdan yapılmış bir heykel olan Mars heykelini göstereceğim. E, diğer çok özel mozaiklerin hepsini beraberce gezeceğiz. E, buyurun başlayalım. Mesela ilk girişte sevgili dostlarım, sizleri iki tane bazaltik heykel karşılıyor. Bunlardan bir tanesi sizin de gördüğünüz gibi Kral Antiochos ve elinde topuzuyla Herakles'in bir tokalaşma sahnesini görüyorsunuz. Tokalaşma sahnesi antik çağlarda Deksiosis diye geçer. Deksiosislerden bir tanesi bu. Diğerine bakalım. Yine burada da aynı şekilde Kral Antiochos'un güneş tanrısı Apollon'la el sıkışmasını görüyoruz. Bu da ikinci bazalt e, heykellerimiz. Hemen müzenin karşısında, girişinde bunları bunlar karşılıyor sizleri. Buyurun devam edelim. Burada, burada bir mezar steli var. Çok ilginç bir mezar steli. Neden ilginç olduğunu söyleyeceğim. Ee, bir çocuk mezarı bu aslında. Bu çocuk mezarına baktığımızda çocuğun bir elinde kafası kopmuş halde duran bir kuş, diğer elinde de bir üzüm salkımına benzeyen bir cumba görüyoruz. Fıstık cumbası. Ve bu stel yaklaşık iki bin yıllık bir stel. Çocuğun elinde fıstık cumbası olması çok önemli. Bu durum bize fıstık meyvesinin ne kadar kadim bir geçmişe sahip olduğunu gösteriyor. Yani iki bin yıldan fazla bir süredir bu topraklarda bahsettiğimiz Antep fıstığı yetişiyor. Evet, bir paradoks var, ilginç bir bilgi var. Fıstıkların yüzde yetmişi, fıstık ağaçlarının yüzde yetmişi Urfa sınırları içerisinde olmasına rağmen e, patentini Antepler almış ve Antep fıstığı olarak biliniyor. Şimdi efendim, geliniz lütfen. Bakın, e, tarihte insanlar antik çağlarda neden mozaik kullanmışlar? Mozaik evvela e, güç gösterir, güç simgesi ve zenginlik simgesi. Yani bir evinizde ne kadar mozaik varsa, ne kadar şekilli, özel mozaikler varsa o sizin ne kadar müreffeh bir hayat yaşadığınızı ve ne kadar zengin olduğunuzu, statünüzün ne kadar yüksek olduğunu e, gösterir. Bu mozaikler efendim Antik çağlarda milattan önce üçüncü yüzyılda, yani bundan iki bin üç yüz yıl önce bu bölgede yaşamış olan dünyanın en büyük imparatorlarından biri olan Büyük İskender'in komutanlarından, onun haleflerinden bir tanesi olan Suriye Kralı olarak geçer tarihte. Selevkos Nikator'un yaptırmış olduğu kentten, bir kentten çıkarılan e, mozaikler. Mozaik dediğimizde mozaik nedir esasında? Esasen mozaik küçük kare şekilli e, taş parçacıklarıdır. Farklı şekillerde, farklı tonlardaki taş parçacıklarının e, bir araya e, sofistike bir şekilde bir araya getirilip e, herhangi bir görsel e, yaratma sanatıdır. Ve insanlar o çağlarda e, bu mozaikleri duvarlarında kullanmışlar, yerlerde, havuz içlerinde kullanmışlar ve birçok noktada, evlerinin birçok noktasında mozaikleri görebiliyorsunuz. Şimdi karşıda baktığımız mozaik, alan derinliği çok yüksek olan üç boyutlu bir mozaik. Mozaiklere gelip baktığınızda sevgili arkadaşlar, mozaiklere çok yakından bakarsanız çok da bir anlamı olmadığını görürsünüz. Çünkü ne kadar yakından bakarsanız o kadar bulanıklaşır ve o kadar e, anlamsız hale gelir. Ama uzaklaştıkça, uzaktan baktıkça derinliği ne kadar özel olduğunu fark ediyorsunuz. Şimdi çok önemli bir detay var mozaikler için. Bakınız, bir mozaikteki taşlar, küçük taşların isimleri tessera bu arada. Tessera. Bu taşlardan renk, her ton renkte taş bulabilirsiniz. Ama bazıları çok nadir bulunur. Özellikle yeşil renkli taş. O taşı bulamadığınız zaman antik çağlarda insanlar e, camdan, e, cam boyama marifetiyle bu tarz taşları e, yapıyorlarmış ve e, yaptıkları e, şeylerde, mozaiklerde bunu kullanıyorlarmış. Şimdi bir mozaik ne kadar taşları, mozaik taşları ne kadar küçükse ve ne kadar minik bir şekilde yan yana dizilip yerleştirilmişse, görsel ne kadar ufaksa kalitesi o kadar yüksektir. Ve etrafındaki borderler, bantlar ne kadar genişse, ortadaki figür ne kadar ufaksa onun bize ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor aslında. Mesela bu üç boyutlu, dediğim gibi alan derinliği olan bir mozaik. Hemen karşıda da Okyanus ve Tetis mozaiğini görüyoruz. Yine e, Zeugma Antik kendinden çıkarılan Zeugma Müzesi'nin başyapıtlarından bir tanesidir. Denizler Tanrısı Poseidon ve onun e, Arkadaşı, onun sevgilisi, onun tanrısı Tetis. Ve yine Erosları görüyoruz bu güzel mozaiğin üzerinde. Hemen yan tarafa baktığımızda burada da Akratos ve Eufrosine mozaiğini görüyoruz. Bakın Kral Akratos artistik bir şekilde boynuzundan bir boynuzdan e, sevdiği kadının kupasına, bardağına şarap dolduruyor artistik bir şekilde. Ve bu şekilde bir mozaik yapmışlar. O dönemlerde inanılmaz güzel bir görseli olan bir mozaik. Devam ediyoruz. Bakın şurada bazı kök boyalarla yapılmış duvar freskleri var. Ama bu fresklere şuraya mesela baktığımızda tahrip edilmiş olduğunu görüyoruz. Ama aslında bu tahribat bilinçli bir şekilde yapılıyor. Bunun üzerine yeni bir fresk yapılıyor normalde. Sonrasında o fresk düştüğü için alttaki bu e, tamir edilmiş, tahrip edilmiş yapı ortaya çıkıyor. Burada bir oturan çocuklu kadın heykeli var. Bakın kucağında bir çocuk kendisi. Burada bir oturan e, erkek heykeli var. Ve burada da sevgili dostlar Fırat Nehir tanrıları var. Bakın iki tane sağda solda ve ortada Fırat Nehir tanrısını görüyorsunuz. Şimdi bunun Fırat Nehir tanrısı olduğunu nereden anlıyoruz? Bu arada görseli gerçekten çok güzel. Çok küçük taşlarla, milimetrik taşlarla yapılmış çok orijinal bir yapı. Görseline baktığınız zaman e, bir gözlerinin çok uzak bir noktaya baktığını görebilirsiniz. Şuna baktığınızda çok uzak bir noktaya bakıyor gözleri. E, ve elinin altında, dirseğinin altında yine çok rahat, relax bir şekilde oturmuş olarak görüyoruz.